Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte röportajla karşınızdayız. Yanımda Büşra Hoca var. Hocam hoş geldiniz kanalıma.
Hoş buldum Onurcuğum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Seni sormalı.
İyi, iyi. İyi, çok şükür. Sizinle alakalı birkaç röportaj yapacağız. Ve arkadaşlarımızla beraber ama sizinle bilgiler almaya çalışacağız. İlk bir sizi tanıyalım.
Ben Büşra Turgut. Muğla Sıtkı Koçman Fizik Tedavi Rehabilitasyon Bölümü öğrencisiydim. Oradan mezun oldum. 3 hafta öncesine kadar da Özel Ortaca Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışmaya başladım. Bu şekilde de seninle tanışmış olduk. Ben de çok memnunum.
Evet. Peki bana verilen eğitimler hakkında nasıl bir beklenti var?
Aslında bizim beklentimizden daha önemli senin beklentilerin bu konuda. Hasta beklentileri çok daha kıymetli ve değerlidir bizim için. Biz seninle tedavi planımızı, programımızı oluştururken senin ihtiyaçların doğrultusunda bir plan oluşturuyoruz. Bu yürüme olur, denge olur, koordinasyon olur. Senin neyin ihtiyacın varsa biz o şekilde bir ilerleme yapıyoruz. Bu ilerlemeyi de işte basitten daha karmaşık, komplikeye doğru bir sıralamayla yapıyoruz. Senin seanslarında da amacımız aslında senin ihtiyaçların doğrultusunda tamamlayacağımız bir sistem oturtuyoruz seninle beraber.
Peki evde veya dışarıda ya da benim gibi olan arkadaşlara eğitim nasıl bir şey yapabiliriz?
Öncelikle kesinlikle herkesin eğitime, böyle bir fizik tedavi dönemine ihtiyacının olduğunu biliyoruz. Bu sadece sağlıkla alakalı bir durum değil, sağlıklı bireylerde de fizik tedavi uygulamaları yapıyoruz. Bu çok önemli aslında. Sonuçta kas iskelet sistemimizi güçlü tutmamız gerekiyor. Daha kaliteli bir yaşam için buna ihtiyacımız var. O yüzden mutlaka sağlıklı veya hasta bireylerde fizik tedavi yardımı almalarını tavsiye ediyorum. Fizik tedavi konusunda da şöyle bir durum var. Bu kişiye özel bir tedavi yöntemidir aslında. Kişinin neye ihtiyacı olduğu, neyde yardım alması gerektiği konusunda iyi bir değerlendirme gerekiyor bunun için. Zaten seninle de böyle bir süreç yaşadık. Önce bir değerlendirme yaptık. Yürüyüşünü, dengeni, kas kuvvet değerlendirmeni yaptık. Senin beklentilerini sorguladık. Seni değerlendirdik. Aynı şekilde tüm danışanlarımızda da aslında bu yöntemi uygulamamız gerekiyor. Güzel bir değerlendirme ve bu değerlendirmenin sonunda güzel, etkin bir fizik tedavi programı oluşturmamız gerekiyor.
Peki İlerleyen günlerde eğitim zorlaşacak mı, zorlaşmayacak mı?
Şöyle bir şey var, senin eğitimin kademeli olarak ilerlemesi oluyor aslında. Yani bir alt görevi yaptıktan sonra bir üst göreve geçiyoruz ister istemez. Sen de bunun farkındasındır. Kas kuvvetin arttıkça mesela daha fazla fonksiyonel egzersiz içeren şeylere, seanslara geçiyoruz. Bu zaman zaman senin kontrolün ve senin ilerlemen doğrultusunda yenileniyor ve güncelleniyor. Asla sabit kalmıyor. Sabit de kalmamalı. Bu şekilde ilerleme sağlayacağız. Mutlaka seni biraz daha zorlayacağı dönemler olacaktır. İlk başta zorlanacağız ama daha sonra buna da alışıp normal bir şekilde ilerliyorsun.
Benim ameliyat olduğum dönemlerde eğitim almış birine nasıl bir tedavi
Sen ameliyat olmuştun. Kaç yaşında ameliyat olmuştun?
13 yaşında ameliyat oldum.
13 yaşında.
Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde de bir ay fiziksel aldım. O sayede de benim almış olduğum eğitimi şimdi biraz daha zor oldu.
Evet. Şöyle ameliyat tabii ki ister istemez travmatik bir olay.
Evet.
Genelde insanları çok zorlayan bir durum. Senin ameliyat durumundan sonra fizik tedavi alman kesinlikle zorunlu bir durumdu.
Evet.
Bu tür vakalarda da yine aynı şekilde ihtiyaç neyi karşılıyorsa fizik tedavi programı ona göre şekillendiriliyor. Şimdi senin ameliyat olduğun konuyla alakalı bir başkası farklı bir ameliyat gerçekleştirebilir, farklı farklı bünyede bunun göstergesi olabilir. Kesinlikle böyle bir durumda fizik tedavi almak hepsi için çok yararlı olacaktır.
Evet. Peki benim gibi arkadaşlara ne tür fizik tedavi uygulanabilir?
Yine aslında kısır döngüye giriyor. Böyle bir problem varsa ve bu problemi çözmeye yönelik bir fizik tedavi programı
Bir örnek söyleyebilir misin?
Mesela şöyle, ilk başta yürümekte zorlanan bir kişi ise biz bunun üstüne önce yürüme egzersizleriyle, yürümeyi öğretmekle, yürümeye alıştırmakla başlıyoruz. Tabii bunun yanında kas kuvvetlendirme egzersizlerimiz mutlaka bulunması gerekiyor. Bunun dışında hastanın durumu geliştikçe, kendini geliştirdikçe artık dediğim gibi aşama aşama kaydettiğimiz için evet yürümeyi öğrendik dediğimizde bir üst yürümeyle beraber denge. Daha sonra evet bunları da geliştirdiğimiz dediğimizde yürüme, denge, koordinasyon, El göz koordinasyonu, göreve odaklanma, göreve odaklı yaklaşımlar, bunların hepsini aşama aşama kaydetmemiz gerekiyor.
Evet.
Öncelikle dediğimiz gibi kişinin durumunu, derecesini iyi bir gözlemlemek ve değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Hocam teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Artı kanalımıza da tekrardan hoş geldiniz. İlerleyen günlerde sizinle tanışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. İlerleyen günlerde videomun devamı gelecek. Evet, hepsi sıcakla selamlıyorum. Bay bay.